Tarihte bu ölmedi geri gelecek inancı dolayısıyla yaşanmış anekdotlara rastlıyoruz. Öyle Şiilerden bahsediyor ki tarihler, adam her gün ikamet ettiği yerde bulunan yüksekçe bir dağın tepesine çıkar, oradan Mehdi'nin gelişini beklermiş. Ha geldi, ha gelecek, ha bugün, ha yarın. Öyle kuvvetli bir telkin ki bu. Ha geldi, ha gelecek, adam ömrünün sonuna kadar orada Mehdi beklemekle, Mehdi gözlemekle meşgul olmuş. Mehdi tasavvuru dolayısıyla tarih içinde çok sahte Mehdiler de çıkmış. Mehdi inancına itiraz edenlerin ortaya sürdüğü bir gerekçe de bu. Siz böyle uyduruk bir şey ortaya atıyorsunuz, inanıyorsunuz. Ondan sonra ortaya sahte uyduruk Mehdiler çıkıyor. Tarih içerisinde böyle ben Mehdi'yim deyip de sıkıştırıldığında bir kaleden aşağı atlayıp hadi ben uçuyorum cennete siz de benim arkamdan deyip arkasındaki kitleyi de aynı şekilde o kalenin burçlarından aşağı sürükleyen Mehdiler olmuş tarih içerisinde. E bugün de dün de yalan yanlış işleri yapan bir sürü insan görüyoruz. Bunlar aramızda yaşıyor. Mehdi çıktı, iş başındadır, gözünüz aydın diyorlar. Fakat bu Mehdilerin ne yaptığı, niye çıktığı, hangi işin başında olduğuna dair de netlik göremiyoruz. Bu Mehdi niye çıktı, ne yapıyor, şu anda neyle meşgul, çıktı da niye biz bilmiyoruz, görmüyoruz? Bu Mehdi'nin çıkması böyle kendi kendine, kendi çalıp kendi oynayacak bir ortamda olmayacak. O Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz tarafından bize çok detaylı ve net bir şekilde anlatılmış onun ortaya çıkacağı ortam. Dünyanın ve ümmeti Muhammed'in o hengamdaki ahvali çok net bir şekilde anlatılmış. Bakıyorsunuz bunların hiçbiri yok. Efendim bize de çok sık sorulur bu. Şöyle şöyle bir iddia var. Falan zatın Mehdi olduğu söyleniyor. Falan tarikatın başındaki bilmem kim, çok böyle uyduruk tarikatlar da var. Falan tarikatın başındaki Şeyh Efendi kendisinin Mehdi olduğunu söylüyormuş. Mehdi geldi, iş başındadır, gelin tabi olun falan diyormuş. Ne diyorsun hocam? Ben de diyorum ki ya bu Mehdi kimdir, nedir, nasıldır, ne zaman gelir? Bunlarla ilgili merak ediyorsanız Türkçe'ye de tercüme edilmiş kitaplar var. Onlara bakın. Bir kere onun ortaya çıkacağı ortam şu anda mevcut değil. Onun için bir şüpheye, tereddüde, acabalara falan kapılmayın. Çünkü şu anda bu ortam o ortam değil. Artı geldiği zaman yapacağı işler Efendimiz tarafından gene haber verilmiş. Bakıyorsunuz bu Mehdi ile o Mehdi arasında hiçbir münasebet yok. İlgi çekici bir konu. Mehdi geldiyse, iş başındaysa onu tanımamız lazım filan gibi dikkat çekici de bir konu. İnsanların ilgisini, alakasını cezbediyor.
Bütün Müslümanlar mı tabi olacak Mehdi'ye? Yani mesela.
Evet, evet. Ümmetin başına geçecek. Tabii doğal bir lider olarak ümmetin başına geçecek. Ümmetin ortak beyatını alacak. E işte siz böyle sahte, saçma sapan bir Mehdi tasavvuruna inanırsanız insanlar da sahte Mehdiler üretir, toplumlar sahte Mehdiler üretir, insanlar onların arkasından gider falan tarzı bir iddia söz konusu olur Mehdi inancı gündeme geldiğinde. Sahte peygamberler de var, sahte veliler de var, sahte alimler de var. Her şeyin sahtesi var. Sahte dinler var, sahte tanrılar var. Gerçeği olan bir şeyin insan sahtesini de üretiyor. Böyle bir yeteneği var insanoğlunun.
Mehdi'yi işaret eden ayet var mı hiç?
Efendim?
İşaret eden ayet var mı Mehdi ile ilgili?
Hayır.